Türkiye'ye bakacak olursak eğer istiyorsanız, ben Türkiye açısından aslında bir tane çok önemli tarih söyleyebilirim size.
Lütfen.
Bir sürü önemli tarih var ama bunların içerisinden aslında iki tane önemli tarih var. Bunlardan bir tanesi 5 Nisan tarihi. 5 Nisan artı eksi 10 gün. Çünkü Güneş Türkiye haritasında, pardon Uranüs düzeltiyorum. Türkiye haritasının Güneş'in tam karşısından geçecek. Bu doğru.
26 Mart'ta 15 Nisan arası yani.
Biz bunu ilk defa deneyimleyeceğiz. Yani ülkemiz çünkü daha çok çocuk, çok bebek bir ülke olduğu için biz bu transit aslında ilk defa deneyimleyeceğimiz bir transit. Alacağımız bir etki ve bu aslında birazcık da kabine, parlamento, bunların ondan sonra değişimlerini aslında gösterecek bize. Baktığımız vakit bakanlıkların değişimini aslında gösterecek. 5 Nisan civarı ülkenin siyasi atmosferinin aslında 5 Nisan artı eksi 10 gün siyasi atmosferin çok da rahat olamayacağını, bazı koltukların ondan sonra sallanabileceğini düşünebiliriz aslında. Çünkü ve evet özellikle evet bekleyebiliriz Nisan ayı gibi ve özellikle ekonomik anlamda bu sene, şimdi dünya böyle olurken çok enteresan bir şey söyleyeceğim size.
Yani Mart sonundan itibaren bir kabine değişikliği bekleyebiliriz.
Şey bekliyoruz hani Türkiye çok mu zor, kötüye doğru gidiyor? Hayır. Çünkü Türkiye'nin güneş dönüşü haritasında ve progres haritasında aslında ikinci hedef yeni ay yaşıyor bir taraftan.
Evet.
Yani evet sonuçta dünyada bir şeyler olduğu vakit bize tabii ki yansıyacak bu. Ama biz dünyanın yaşadığı küresel ekonomik krizi biz bu kadar derinden ve bu kadar sarsıcı hissetmeyebiliriz. Biz daha kolay hamle yapabileceğiz veya daha kolay pozisyon alabileceğiz aslında bunca gerçekleşen olaylar içerisinde. Ama dünya açısından gerçekten çok zor bir şey bekleniyor ve konuşulan bir konuda erken seçim konuşması yapılıyor daha çok. Türkiye'de 2020 senesinde erken seçim olacak mı olmayacak mı meselesi var.
Olmayacak.
Olmayacak. Hani bence öyle bir beklenti içerisinde çok da girmemek gerekiyor.
Bence de.
Bir erken seçim olacağını açıkçası hani en azından gökyüzündeki hani Türkiye haritasındaki gezegenlerin ondan sonra iz düşümlerine baktığımız vakit
Ekonomik olarak dünya zorlanırken biz dünya kadar zorlanmayacağız.
evet yani bizi de tabii ki etkileyecektir.
Erken seçim falan olmayacak.
Evet, beklenmiyor.
Bunun dışında bir Türkiye ile ilgili bir şey var mı böyle?
Sadece Ocak ayında bizim ülke olarak diplomatik ilişkilerimize ve nereye hangi sözleri verdiğimize ve kimlerden ne sözler aldığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü evet hayal kırıklığı, yanılgı payının çok yüksek olduğu bir geçiş bu.
Ocak'ta mı oluyor bu iş?
Ve bu etki aslında bu Neptün'ün bu tam tepe noktasından geçişi yaklaşık bir 3 ay sürecek aslında etkisi. Hani bu özellikle Türkiye ile ilgili atıyorum dünya üzerinde bir karalama politikası, yanlış bir algı yönetimi yapılabilir. Böyle bir risk getirebilir. Böyle bir durum olabilir. Hani Ocak'la Mart arasındaki süreçte bunu söyleyebilirim size Türkiye ile ilgili. Ve özellikle 3 ay sonra Mart ve Nisan ayında Türkiye'nin özellikle progres haritasında Ay ve Merkür bir araya gelecekler. Mart ve Nisan ticari anlaşmalar açısından çok önemli bir ay. Mart ve Nisan özellikle diğer ülkelerle kurduğumuz ilişkileri yeniden masaya yatırıp yeni anlaşmalar, yeni ekonomik bağlantıları kuracağımız bir ay olacak Mart ve Nisan ayı özellikle. Türkiye'nin ilerletilmiş haritasında bunları görüyoruz Mart ve Nisan ayında.